Evet, ikinci bombadayız. Bu sefer bomba yakın uzmanımız Fatih. Yani bombayı doğrudan makaslayacak olan uzman.
Ben.
Uzak uzmanlarda İrfan ve ben.
İlk bomba geliyor abi. Beni acil çağırdılar, ben gidiyorum.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Düğmeye bas git.
Ellerinizde rehber var mı? Hazır olduğunuzdan emin olun diyor. Oğlum beni ne çağırdınız? Direkt sizi gönderdilermiş.
Elimde rehber var ama hazır olduğumdan emin değilim. Yine de olsun.
<laughs> Başlıyor. Başlatıyorum bak.
Başla.
Tamam.
Başla. Sonra bay bomba. Ben patlayacağım lan, kurtarın. <laughs> Size olan olmayacak tabii.
Bu arada yanında bombanın seri numarası varmış. Ne iş acaba?
O ileriki şeylerde.
O galiba diğer bölümlerde. Evet.
Aynen.
Abi şimdi oha bu ne lan? Ayvayı yediniz oğlum. <laughs> Şimdi şöyle söyleyeyim. İlk modülde kablolar var. Kablolar 3 tane siyah, 2 kırmızı, bir beyaz. Yani sırasıyla siyah, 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 kırmızı, kırmızı, beyaz.
Toplam kaç kablo var abi sen onu söyle.
Toplam 3 kablo var.
6.
6 kablolu modül.
Ne?
Tamam.
Siyah, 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 kırmızı, kırmızı, beyaz.
Şimdi ilk şeyi ben söyleyeyim hızlıca.
Tamam.
Eğer hiç sarı kablo yoksa diyor. Sarı kablo var mı yok mu?
İşte yok.
Yok.
Siyah.
Tamam. Diyor ki eğer hiç sarı kablo yok ise ve seri numarasının son rakamı tek ise üçüncü kabloyu,
Hı.
Çevir seri numarasını.
evet, yandan bak bakalım.
Seri numarası MSA ve TRN diye iki tane seri numarası var. Arka
Son rakamı.
Son rakamı tek mi?
rakam yok. Burada bakayım seri numarası. Arkada FRK var. Piller var.
Tamam, demek ki seri numarası tek değil yani rakam değil yani daha doğrusu.
Ha şu pardon.
Heh, Allah kahretsin.
3.
<laughs> Az daha gidiyorduk ha.
3.
3.
O zaman üçüncü kabloyu kes.
Üçüncü kabloyu keseyim. Siyah.
Bir rengi önemli değil. Üçüncü kabloyu kesiyorsun direkt.
Yani bizde 3.
Valla 1, 2. Yukarıdan üçüncü kabloyu kesiyorum.
Tamam kes.
Tamam kes. Bir şey olursa biz buradayız.
Ha yeşil yandı. Tamam.
Tamam.
<laughs> İyi.
Şimdi büyük butona geçiyorum.
Tamam.
Devasa düğme. Evet. İrfan sendeyiz uzman.
Evet.
Devasa düğme uzmanımız İrfan.
Düğme abi düğme mavi üstünde iptal et yazıyor.
Şey tamam. Düğmeye basılı tut.
Tuttum.
Renkli bir çizgi belirecek.
Ha,
Renge uygun. Hangi bir renk çıkıyor çizgi?
mavi.
Mavi çizgi. Sayaç herhangi bir konumda 4 numaralı yani 4'ü gördüğünde bırakacaksın elini.
Okey oldu.
Tamam.
Süper. Evet diğer.
Şimdi harflere geçiyorum abi.
Of.
Şimdi sembolik modüllerde ilk harf şöyle anten gibi, eski televizyon antenleri gibi iki çizgi yatay, bir tane dik çizgi.
Sembolik modül.
Ama biraz açılı duruyor. Yani böyle bir 10 derece açısı var.
İki çizgi yatay, bir tane dik çizgi.
İkinci harf şey, bir tane
Biri anlamadık ki dur ikiye geçme.
Dur lan daha biri bulamadık.
heh, Birinci harf şöyle. Bir dikey çizgi, bir dikey çizgi, iki tane şey yatay çizgi düşün.
Şamdan gibi mi?
Onu böyle 10 derece sağa yatır böyle. Bir dik çizgi üstünde iki tane yatay çizgi. Yani artı iki
Ah o geometri dersine gireydim 10 dereceyi şu an şak diye.
<laughs> şey,
Ha, uyuyordun oğlum sen.
Ha okey okey.
Aynı sırada oturmuyor muyduk? Uyuyordun sen geometride.
<laughs> Doğru.
çarp işaretine benziyor.
Sharp. Sharp okey buldum. Başka?
Ha, ondan sonra bir tane yuvarlak altında çizgi var. Ama böyle çizgi nasıl?
Lollipop gibi mi? Lollipop gibi mi duruyor?
Kafa gibi.
Böyle kafa gibi, insan kafası gibi, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Lollipop'un kafası gibi.
At kafası değil. Tamam.
Ha, bu bir tane N harfi var. N harfine benziyor. Üstünde acayip bir sembol var.
Okey. Ha.
Altı da çizgili.
Şöyle kancalı.
Altı çizgi.
Kancalı evet. Yani N harfi gibi ama şey üstünde bir küçük işaret. Bir de altında böyle bir kesik çizgisi var böyle köşesinde, sağ köşesinde.
İkinci sütun mu acaba?
Ondan sonra dördüncü harfi söylüyorum. Bu da böyle şey mızrak, bu şeyin mızrağı gibi. Neptün'ün. Poseidon'un mızrağı gibi bir mızrak kafası.
Hmm.
Okey.
Üçlü. Çatal gibi.
Şimdi ilki sharp diyorsun o zaman.
Sharp insan kafası, N harfi bir de mızrak. Üçlü. Minecraft oynadık ya, onun gibi kafasını düşün yani.
Sharp. Üçlü N okey bir de neydi?
Yani insan kafası sharp var.
Sharp mızrak.
Yani anten gibi sharp işte. Tek çizgi iki yan.
Okey. İrfan en sondaki en sağdaki mi? Bak bakayım. İnsan kafası dediği bu insanın omuzları da var mı Fatih?
Omuzları da varmış gibi evet.
Tamam. En sağdaki.
Heh.
Heh. O zaman sırasıyla
<coughs> Bu zaten şey işareti değil mi?
Bir dakika kaldı oğlum.
Omega işareti abi.
50 saniye.
tam 50 saniye.
<laughs>
Şey ilk sharp.
Tamam, ilk şarpa bas.
Sharp'a basıyorum.
Evet ilk sharp.
Bas.
İkincisi mızrak şey çatal.
Çatal.
Sonra N harfi.
Evet.
Sonra da İrfan Omega.
Omega.
Omega. Okey.
Ya oldu mu?
Oldu be.
Oh.
Tamam, çözdük mü?
Da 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 dam.
Abi çözdünüz ya.
<laughs>
<laughs> Bu nedir ya?
Gerçek bir bomba imha
<laughs>
Oğlum strese giriyor lan insan, öyle deme.
ekibiyiz resmen. Hakikaten ha cidden.
Oğlum 38 saniye kaldı.
50 saniye.
Şurada var ya, ben daha yaşayacak yıllarım var benim.
Tabii.
38 saniye.
<laughs>
Lan kaç yılın var? 10 yıl falan vardır aşağı yukarı.
Yani
<laughs>
<laughs>
bence yeter artık. Saçın sakalın beyazlamış artık.
Yani pişmaniyeye dönmüşsün. Evet.
Şunu göstereyim.
Üçüncü bombada o zaman.
İmha edildi diyor. 38.88 saniye kala.
Evet o zaman makası İrfan'a veriyoruz.
İmha edildi.
Bir sonraki bombada görüşmek üzere.
Tamam. Üçüncü bomba bende. Hadi bakalım.
Aynen.
Hayırlısı.
Evet. Şimdi üçüncü bombadayız. Bomba imha yakın uzmanımız İrfan. Evet. Diğer iki uzak uzmanlar Fatih ve ben. Fatih şu an özel işaretini yaptı. Evet.
<laughs>
Şimdi
Bomba benim ellerimde olacak. Hadi bakalım.
evet bombaya dokunan insan İrfan şu anda.
O yüzden ben biraz daha rahat hissediyorum şu an.
<laughs>
<laughs> Göreceğiz diğer bölümde.
Diğer bölümde üzerine oturtacağız herhalde benim bomba. <laughs>
<laughs> Artık işte nerede hissedeceksen stresi.
Ya. Evet, benim rehberim açık şu an arkadaşlar.
Tamam, açın abi rehberleri.
Açık abi.
Hı hı.
Bende rehber açık.
Okey.
Ürkütme beni ya.
Eğer İrfan diyor bu bombanın başındaysa diyor bırakın patlasın diyor.
Öyle mi?
Diyeceğim sen de.
<laughs>
<laughs>
Evet. Başlıyor muyuz?
Tamam mıyız?
Evet, hazırız.
İlk bomba. 5 dakika, 3 modül, 3 hata.
Okey.
Tamam mıyız?
Hı hı.
Tamam.
Bakalım gelsin. Önümüze ne gelecek?
Haydi, haydi bakalım.
Okey. Hı hı.
Eldivenlerimi takayım.
Bomba eldivenlerini tak.
Bombayı direkt alıp götürsek denize falan atsak 5 dakika yetmez mi?
Evet abi. Şimdi kablolu modül var.
Balık katil.
Birincisi. İkincisi sembol modülü var.
Tamam.
Üçüncüsü de büyük tuşlu modül var. Kablo modülünden başlıyorum.
Tamam. Kaç?
6 tane kablomuz var.
Altı kablo.
Beyaz kablo var. Ha, modülde siyah kablo yok. Öyle bir seçeneğiniz var mı?
Bakıyorum. Modül, ay. Yanlış yere bak.
Sen abi renkleri söyle. Sıra.
Beyaz, sarı, kırmızı. Sarı, mavi, kırmızı.
İki tane sarı.
Eğer hiç sarı kablo yok ise bu değil. Aksi takdirde. Bir tane mi sarı kablo var?
Kırmızı kablo.
2 tane sarı kablo.
İki tane var.
2 tane kırmızı.
Kırmızı kablo. Ha. O zaman dördüncü kabloyu keseceksin zannediyorum.
Ya aksi hiç kırmızı kablo yok ise ya herhalde dördüncüyü keseceğim gibi düşünüyorum.
2 tane kırmızı var.
Evet. Ben de.
O zaman iki oyla dördüncü kablo diyoruz.
<laughs> Evet.
Hadi. Oğlum kumpasa gelmeyin bak.
Ve İrfan'ı uğurluyoruz.
<laughs> Kestim. Tamam, yeşil.
<laughs> Süper.
Okey.
Okey.
Harf modülüne yok. Harften önce şeye geçelim ya bu.
Düğme.
Ha, düğmeye geçelim abi.
Devasa düğme modülü. Okey. Evet. Ne var?
Şimdi açıyorum düğme modülünü.
Açalım. Nasıl bir düğme var?
Basılı tuttum.
Lan neye bastın? Dur.
Niye basılı <laughs> Lan niye basılı tuttun?
Kırmızı yandı.
Ne renk buton?
Anam ne bileyim lan.
Ne renk buton?
İptal, iptal et mi diyor.
Kırmızı.
Kırmızı buton.
İptal et mi yazıyor?
Evet.
Anında bırakman lazım.
Kırmızı yandı.
Anında bırakman lazım.
Kırmızı yandı.
Abi direkt bırak, basılı tutmayacaksın.
Yapma ya.
Basılı tut. Eğer düğme kırmızı ise ve basılı tut.
Ulan İrfan.
Hata hakkımız yok mu ya? Tekrar dene.
Var var.
Var, bir tane var. Bırak o zaman.
Eğer düğme kırmızı ise ve basılı tut yazıyor ise bas ve anında bırak. Basılı tut mu yazıyor?
Tamam. Tamam o zaman. Yeşil oldu.
Okey.
Hah,
Tamam, süper.
Bir hatayla yırttık.
Şimdi son modüle.
Son 3 dakika sembole geçtik.
Sembol. Evet.
hah, anlat.
Sembolün birincisinde yıldız var.
Evet.
Evet.
İkincisinde hançer var.
Hançer mi?
Ya o işte mızrak başı ya.
Hançer ne demek? Ha.
Üçlü. Şamdan diyeyim ben ona.
Üçlü mü?
Neyse. Ötekisinde ters P var. Ters P içi dolu.
Bir dakika abi, yıldızla o mızrak anlamadım ben.
Dur. Evet.
Öyle bir şey yok ya.
Yıldızla mızrak aynı şeyde yok. Mızrak dediğim bu çatal mı üçlü?
Evet üçlü çatal ya.
He, iki tarafa mı bakıyor, tek tarafa mı?
Nasıl tek tarafa mı iki?
Ya şimdi yıldızla aynı yerde şey yok abi ya.
Yıldızın içi dolu mu boş mu?
Yıldızın içi dolu. Siyah yıldız.
Dolu. Ha. Ha okey tamam.
Aa, okey. Tamam o zaman. Evet. Diğerine
O mızrağa geçtik mi?
Geçtik.
Tamam. Ters P var.
ters P.
Ya küçük B gibi T diyorsun.
Ters P. Pırasa abi. Ters P.
Yani peki baston mu yoksa?
Baston gibi işte o arka tarafı böyle kalın.
Ha tamam anladım.
Tamam. Ha, okey.
Heh.
Başka ne var?
Bir de TB var. Büyük T küçük B.
Tamam.
Ha,
Sırasıyla söylüyorum. İlk önce üçlü çatal,
Söyle Ömer. Tamam.
TB,
Tamam.
baston ve yıldız.
Okey.
Tamam mı?
1 dakika 23 çözdük.
Oo süper. Hallettik.
bu mu ya? Bunlar kolay.
Çok kolaydı ya.
Daha zoru yok mu bunlar?
Arkadaş bomba kuracaksanız biraz şöyle
Hey Allah'ım ya. Ben de bir şey zannettim ya.
Abi hayır bir de yani o kadar hata yapıyorsun.
zorlu bomba kurun.
Basıyorsun falan. Direkt basıyor. <laughs> İrfan direkt basıyor.
Direkt açtım lop diye bastı. <laughs>
Bodoslamadan girişti adam.
Adam direkt bastı düğmeye.
Evet. Bu bombayı da.
Hayır orada oraya adam buraya direkt basan patlasa diye arkaya bir şey koysa gittin yani.
Hakikaten.
Aynen gittik vallahi.
Evet, bu bombayı da hallettiğimize göre o zaman sonraki videolarda belki bunun devamını çekebiliriz. Daha zor bombalara geçebiliriz. Ama şimdilik ilk seriyi hallettik.
Evet.
Hı hı.
Daha zorlayıcı bombalar lazım.
Evet.
Bunlar basit basit.
Bize de alıştırma olmuş oldu ilk defa oynadığımız için.
O zaman tabii. O zaman sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Hadi bakalım.
Görüşürüz efendim. Merhaba telefon. <laughs>